Herkese merhaba. Hibrit Corolla'da soğuk hava şartlarında araçta uzun süreler beklenmesi durumunda kaç litre yakıt tüketimi olduğunu test edeceğim. Önce hazırlıklarımı yapıyorum. Arabayı çalıştırıyorum. Dışarısı bir derece, bir santigrat derece, içerisi on dokuz derece. Klimayı kapatıyorum. Dışarıdan taze hava alımıyla auto düğmesine basarak yirmi dereceyi ayarlıyorum. Şimdi biraz parametrelerden bahsedeyim. Aracımız Corolla Hybrid iki bin yirmi model, bir sekiz motor, yüz yirmi iki beygir olanlardan. yüz kırk beygir olanlar da bu testle aynı sonucu verir. bir sekiz Corolla Cross'ta bagaj alanı yaşam alanında kaldığı için belki biraz artış olabilir ama çok değişik farklı olacağını sanmıyorum. Hava kar yağışlı ve bir derece. Teste başlamadan iç mekanı yirmili derecelere getirdim. Motor suyu da elli derecelerde. Çünkü mahsur kalma veya uzun süreli beklemelerde uzun süre çalışma olacak. Ee, yoksa kısa süredeki testte yakıt fazla olurdu. Hatalı sonuç alırdık. Uzun derken otomobilin içerisinde birkaç günlük yaşantıdan bahsediyorum. O yüzden diğer şeyleri de normal seviyesine getirdim. Neden böyle bir test yaptım? Geçenlerde eksi üç derecede beş saat aracın içinde mahsur kaldım. O sırada kalorifer hep açıktı ve şaşırdığım sonuçlar gördüm. Motor kısa süre çalışıp duruyor, az yakıt tüketerek iç mekanı sıcak tutabiliyordu. Benzin ibresi beş saatte hiç değişmedi, hiç oynamadı. Olası bir felaket deprem durumunda eğer yaşıyorsak ve otomobil sağlamsa içinde bir süre hayatımızı devam ettirebiliriz diye düşünüyorum. Testi tek kişi olarak yaptım. Dışarıdan hava alımı açık. Eğer iç sirkülasyonda kullansaydım tüketim daha düşük olurdu. Fakat camlarda buğu olabilirdi. Nem, nem fazla olurdu. Konforlu olmazdı. Klima artı iç sirkülasyon yerine dışarıdan taze soğuk havayı çekmeyi tercih ettim. Çünkü klima açınca motorundaki fan çalışarak motor suyunu daha hızlı soğumasına sebep oluyor. Test bir buçuk saat sürüyor ama görüntüleri hızlandıracağım. Dileyen merak ettiği kısımlarda YouTube yavaşlatma seçeneğiyle o kısma tekrar bakabilir. Bu esnada Hibrit Asistan ekranından Insight kısmından iç sıcaklığı, orta üst orta kısmından motor suyu sıcaklık değişimlerini, sol orta kısımda total yakılan benzin miktarını ve bazen motor çalıştığı zamanlarda saatte harcanan benzin miktarını, orta kısımdan ve aracın multimedyasından geçen süreyi görebilirsiniz. Burada motor suyu sıcaklığına dikkat çekmek istiyorum. Araç motor suyunu otuz otuz beş kırk beş arasında tutuyor. Motor çalışarak su sıcaklığını kırk beş derecelere çıkarıp kapanıyor. Bu sıcaklıkta içeriği ısıtıyor ve zamanla soğuyarak otuzlu derecelere düşüyor ve tekrar motoru çalıştırıyor. Sürekli bu periyotlarda devam ediyor. Aracın, e, kendi göstergesinde total harcanan yakıt veya saatte harcanan yakıt bilgisi yok. Ben bulamadım. O yüzden Hibrit Asistan'la yapıyorum bu testi. Aracımda ayrıca start düğmesinin orada harici termometre var. Onu da göstereceğim videonun sonunda.
İç mekanı önce tam dengeleyemedim ama sonradan oturttum. Ee, birkaç derecelik farklar oldu ama çok önemli değil. O yüzden ilk dakikalarda motor biraz fazla çalıştı. Sonradan düzeldi. Kalorifer ayarında on sekiz yirmi yazmasına çok takılmayın. Sanırım bu sistem tam sağlıklı çalışmıyor. Ee, ben manuel olarak iç sıcaklığı termometrede yirmi üç derecede sabitledim. Bunun için kaloriferi on dokuz ayarladım. Bunu daha önceden biliyordum, test etmiştim. Yani kaloriferi on dokuz yapınca içerisi yirmi üç derecede sabitleniyor. Testin bir saat on dördüncü dakikasında kameranın şarjı bitiyor ama Hybrid Asistan kayda devam ediyor. Kamerayı tekrar şarj edip devam ediyorum daha sonradan. Orada bir aksilik oldu ama çok önemli değil. Testin sonucu var. En son test sonuçlarını değerlendireceğiz. Gerçekten çok şaşıracaksınız.
Testin sonlarına geliyoruz. Rakamları değerlendirelim. bir buçuk saatte üç yüz elli mililitre benzin tüketmişiz. Bu demek oluyor ki yirmi dört saatte beş nokta altı litre benzin harcarız. Son rakamı yani üç yüz altmış beşi baz almadım. Onu göreceksiniz. Çünkü motor kapandı ve ısıtma devam ediyordu. üç yüz altmış beşi baz alırsam, üç yüz altmış beş mililitreyi baz alırsam süreyi de arttırmam gerekecekti. Çok gerek yok. Aracımızın deposu katalog değeri kırk üç litre ama benzin lambası yandığında otuz beş litre alıyor. O yüzden otuz beş litreye göre hesap yaptığımızda otomobili hiç stop etmeden kalorifer açık şekilde altı gün altı saat içerisinde sıcak oda sıcaklığı şartlarında yaşayabiliriz. Eğer şartları zorlarsak depodaki yakıtta bir gün daha ilave edip yedi güne tamamlayabiliriz. Bence muazzam bir rakam, çok iyi bir rakam. İnternetten birçok kişinin elektrikli araçlarla yaptığı kamp modu testlerini iz-, izledim. En verimli Tesla'lar dahil benim şartlarımda yirmi dört saatte otuz kilowatt saat enerji harcıyorlar. Yani bu şu demek oluyor. Bildiğiniz gibi elektrikli araçların bataryaları elli seksen kilowatt saat arasında değişiyor. Elektrikli araç ile böyle bir senaryoda iki iki buçuk gün kalabiliyorsunuz. Bu da en iyi ihtimalle. Sürekli İstanbul-İzmir yapan bir arkadaşımız var, Teslacı. İç sıcaklığı yirmi üç derece ayarlayıp beş saatte şarjının pilinin yüzde onunu harcamıştı mesela. Ya da Ethem Bey içeriği yirmi bir dereceye ayarlamıştı. O da yirmi dört saatte otuz kilowatt saate yakın bir harcama yapmıştı. Bu senaryolarda iki gün içerisinde yaşayabiliyorsunuz. Diğer benzinli veya mazotlu otomobillerde motor devamlı çalışacağı için rölantide iç sıcaklığı daha da yüksek tutabilirsiniz. Çok önemli değil. Yakıt artmayacaktır, azalmayacaktır da. Rölantide çalışıyor gibi baz alalım. Benzinliler yaklaşık saatte sıfır nokta sekiz litre, dizeller sıfır nokta beş litre harcıyorlar. Bunlarla da günde yirmi ila on iki litre harcarsınız. Yani depoları elli litre olsa bunların iki buçuk ila dört gün, e, oda sıcaklığında aracın içinde kalabilirsiniz. Ama depo farkını burada dikkat etmek lazım. Yani yakıt olarak, e, depo olarak, e, gün biraz şey gibi geliyor ama iki buçuk dört gün iyi gibi geliyor ama elli litre yakıyorsunuz. E, mild hibritler bu konuda daha iyi diye, daha iyi diye düşünüyorum ama deneyimlemedim. Eğer mild hibrit aracınız varsa soğukta beklerken kaloriferi açtığınızda motor çalışıyorsa ve motor sıcaklığı yeterli seviyeye gelip duruyorsa yine, e, çok iyi süreler yakalayabilirsiniz. Değerlendirmem bu kadardı. E, bir olası afet durumunda veya, e, beklemeli iş yapıyorsanız, e, hibrit aracınızla gerçekten çok çok az yakıt tüketerek oda sıcaklığında, e, yaşayabilirsiniz.